Herkese merhabalar. Kanalımıza, videomuza, evimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün Ramazan'ın ilk sahuru. Kalktık birazcık saat uzun olduğu için uyumuşuz. Birol beni kaldırdı. Dedi Öznur kalk, sahur saati geliyor. Kalktım. Bugün sahurumuza kalktık. İlk sahurumuza bir de ilk iftarımızı da çekelim. Bir video başlatayım dedim.
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Evet.
Allah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin inşallah.
Amin. Amin.
İbadetlerimizi kabul etsin inşallah.
Evet. Hepinize hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Dediği gibi bir da Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eylesin inşallah. Çayımız demlendi. Yumurtalarımızı haşladık. Şimdi bazlama almıştık. Bugün Gimsa'ya gittik arkadaşlar. Bir market alışverişi yapalım diye. Yumurtam eksikti. Bir koli yumurta aldım. Onu hatta biraz önce dolaba dizdi sağ olsun. Yerleştirdi. Bir de alışverişim var göstereceğim sizlere. Onları da göstereyim. Gimsa'dan neler aldım arkadaşlar. Şöyle bir tane lastikli penye çarşaf almıştım. Böyle sütlü kahve tonlarında yoktu biliyorsunuz, uyku setim bu tonlarda. Çarşafı tabii ki lastikli çarşafı var ama böyle yedekli olsun istedim. Bundan almıştım bir tane.
Bu iki kişilik mi?
Evet, iki kişilik aşkım şu. Sonrasında her şey uyku setine uysun diye aldım bu renkten.
Renginden almışsın aynısı. Evet, aynısı.
Evet, 170 liraydı fiyatı.
İyiymiş fiyat.
Uygun da aldım. İnşallah güzel çıkar. Şöyle süzme yoğurt almıştım arkadaşlar. Ramazan'da çorba yaparım. Ayran çorbası diye. Süzme yoğurt aldım. Bunlar dolaptaydı. Dolaba kaldırmıştık. Şöyle çocuklara link meyve suyu aldım. Böyle bir koli aldım. Seviyorlar çünkü içmeyi. Şöyle bir tane sucuk almıştım. Cumhuriyet markasının sucuğunu aldım. Sonra şöyle bir tane nane almıştım. Yeşillik olarak. Sonra burada bir tane kova var. Şöyle Beypiliç markasının kovasını aldım. Çocuklar çok seviyorlar bunu. KFC gibi. Bunu dondurucuya kaldırmıştım.
Onu dondurucudan çıkarttım, gösteriyorum size. Tekrardan kaldıracağım şimdi. Şöyle çocuklara jelibon aldım. Bir tane kendime şöyle gitmişken ben şöyle seviyorum. Küçük oluyor bunlar, minnak oluyor. Karıştırmak için. Spatula. Sonra kek almıştım. Bu da dökülüyor herhalde. Evet. Şöyle arkadaşlar bir kek almıştım. Dur bunu da ayarlayayım ben. Oralara dökülmüş çünkü. Şöyle iki tane bisküvi almıştım. Sonra Elif'e kalem. Böyle Faber-Castell'in yapıştırıcısı, piriti. Bunlar okulda çok lazım oluyor. Kalemleri de küçülmüştü bayağı. Oradan alayım dedim. Kırtasiyeden de alıyorum normalde ama.
Kendi seçti o.
Kendi mi seçti? İyi. Şöyle sihirli temizlik bezlerinden aldım arkadaşlar. Bunlar şeyden. Biliyorsunuz bende vardı. Adı neydi ya? Markasını unuttum şimdi.
Ne ya? Başka bir şey.
Unuttum arkadaşlar. Bir adı vardı da bunu bezlerin. Ondan aldım. Şöyle iki tane aldım. Ben kullanıyorum, seviyorum bu bezleri. Bir tanesini mutfakta kullanırım. Bir tanesini böyle cam yüzeylerde, aynalarda çok güzel oluyor. İki tane aldım. Sonra Elif'imin beslenme örtüsü yırtılmış. Delinmişti. Ben de şöyle küçük mutfak havlularından alıyorum Elif'e. Bunlar daha güzel ve daha kullanışlı oluyor. Şöyle Elif'e beslenme örtüsü aldım. İki tane. Şöyle bir tanesi şöyle üzümlü.
Güzelmiş ha.
Değil mi? Beslenme örtüsü olarak kullanıyorum ben bunu.
O çok incecik oluyor öbürü.
Evet, öbürlerini ben de sevmiyorum. Ama bunlar çok güzel ve kullanışlı oluyor. Bir tanesini şöyle limonlu almıştım Elif'e. Beslenme örtüsü. Kendime de bir tane şöyle şu tonlarda bir şal aldım arkadaşlar. Böyle şey bu neydi?
Şekerli.
Jakarlı şallardan. Bak bu yol daha güzel söyledi. Ben söyleyeyim. <coughs> Doğru. Ben söyleyemedim. Bak unuttum adını. Ama şu tonlarda bir şalım yoktu. Ben seviyorum böyle bu tonları. Her şeye de gider. Böyle bir tane de kendime şal almıştım. Sonra çocuklara şöyle şekilli meyveler boyama kitabı.
Almışlar. Bir oğla çocuklar bir ara bir ayrı geziyorlardı. Ben de bir ayrı geziyordum. Şöyle temizlik bezlerine falan şallara bakıyordum. Almışlar. Şöyle portakal, mandalina. Bu mandalina. Burada da portakalım var. Biraz portakal, biraz mandalina almıştım. Şu portakalları da biraz küçük almıştım. Sıkma portakal. Şöyle.
Şeyidir inşallah.
Çocuklara sıkarız diye. Güzel benziyor ama dediğim gibi. Tadı nasıl acaba? Şu mandalinalar da bir hoşuma gitti. Bayağıdır almıyorum ben mandalina ama bir beğendim. Alayım dedim. Mandalina almıştım. Sonra ne aldım? Pırasa aldım arkadaşlar. Yemekli pırasa aldım. Şöyle bunu da dolaba kaldıralım. Ondan sonra burada da yeşillik almıştım. Şöyle iki tane tere almıştım. Bunları da yarın temizler yıkarım. İftarda şöyle yeşillik olur. Bunlar da dursun burada. Dur aşkım. Elif'im de Dubai çikolatası almıştı. Şöyle artık yarın yerler. Elif uyuyor da Esilem ayakta. Neyse hiç açmayayım. Şöyle Dubai çikolatası aldı. Şöyle birazcık muz aldım. Çok almıyorum ki. Çocuklar bazen yemiyorlar. Kararıyor. Şöyle çocuklar şey almışlar. Bakın kendilerine böyle boyama kitapları. Örnekli boyama kitapları. Bu da çıkartmalı boyama kitapları almışlar. Sonrasında da iki tane şöyle dörtlü bir şekilde bazlama almıştık. Ekmeğimiz de var. İlk önce ekmeği de tüketelim. Şöyle bazlama da tereyağlayacağım şimdi arkadaşlar. Şöyle bakın yumuşacık. Şöyle 4 tane bazlama aldık. Bir de şu Doğa markasının şeyini almıştım. Yağ çözünü almıştım. Bu Doğa markasını ben çok severek kullanıyorum. Bu yağ çözünü de almamıştım daha önceden. Alayım da dedim kullanayım. Hatta şuraya kaldırayım onu da. Şurada dursun. Sonra bir de kahve almıştım da akşam içeriz diyordum da nasip olmadı. Şimdi de içemeyiz artık, çay içeceğiz çünkü. Şöyle Cafe Crown'un White Mocha beyaz çikolatalı kahvesinden almıştım. Şöyle iki tane akşam içeriz demiştim. Ama Uyuyakalmıştık. Şöyle de gitmişken bir tane de eyeliner aldım. Aslında vardı da şöyle dedim, yedekli dedim, dursun dedim evde. Bir tane de eyeliner almıştım. Bu ucuz. 50 lira. Bundan alıyorum böyle ara ara. Kullanıyorum. Şu boyama kitaplarını da kaldıralım. Almış olduklarım bunlar. Şimdi bunları bir yerleştirelim, bir kaldıralım. Ondan sonra da evet, saatimiz geliyor.
Yavaş yavaş saat de geliyor.
Bazlamalarımızı güzel tereyağlayalım. Yumurtamız haşlandı zaten. Kahvaltılıklarımızı da çıkarttım. Çayım da demlendi. Sahurumuzu yapalım inşallah.
Şunu
Onu tere almıştım. Şunları bir kaldırayım ben de.
Şunu da yesek ki akşam.
Yok aşkım, onu benim canım hiç istemedi.
Ben yiyeyim yumurtayı.
Olur.
Aç. Ağır.
Hı. Dur bir tane anneciğim.
Anne.
Canım anne. Gel annem kurban. Gel bakalım Esilem benim. Ama şey yap. Video çekiyorum. Telefonu şey yap annem biraz. Kız.
Ver.
Telif olur anneciğim. Böyle şurada şimdilik şuraya koyayım da. Oradan alırım. Şu kek dökülmüş. Kekin altını yağ çıkmış öyle.
Isıtayım mı bazlamaları?
Ha, bazlamalarımızı ısıtalım, başlayalım ısıtmaya. Şurayı da şöyle bir sileyim.
İki tane ısıtsak yeter.
Evet. Şöyle de yumurta haşlamıştım.
Anne.
3 tane haşladık. 2 tanesini bir ola.
Ben de hastayım çünkü.
Ay annem, sen de mi hasta oldun?
Hani dünden sümüğüm aktı ya.
Evet.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Heh. Doğru anneciğim. Çoraplarını bir daha çıkartmayacaksın değil mi?
Anne, anne. Anne, Elif de kalksın, ben de kalksın.
Tamam. Ama Elif biraz geç.
Anne, ben bitince sonra da ilacımı içeyim.
Evet.
Baba yandan ilaç aldı.
Bu tava küçük geldi buna biraz.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam aşkım. Başka şey yapalım o zaman.
Anne.
Şu çiğ köfte yenmez ya.
Anne.
Bunu da Gimsa'dan almıştım.
Anne. Anne.
Anne.
Efendim?
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bana televizyon aç.
Açayım televizyonu.
Gel
Gel, gel sahur yapacağız daha gel.
Ama sahur yapacağız. Gel gel. Yemek yiyeceğiz gel. Gel Müge Anlı'ya bakarız gel. Olmaz mı?
Anne.
Hı.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Annem, bir tanem. Heh. Evet, bir bazlamaları ısıtsın da arkadaşlar ben de şu keki başka bir poşete koyacağım. Dökülüyor çünkü. Şey mi, çatal falan mı istedin? Evet. Güzelce yağlayalım da çayımızı içelim.
Şu tabaklara mı?
Bulaşık makinemi de çalıştırdığım için onlara koyalım artık aşkuşum. Ellerine sağlık. Nar gibi kızarttın. <laughs> Gerçekten nar gibi kızardı.
Baksana. Şöyle daha güzel.
Evet.
Merhaba.
<laughs> Çaylarımızı doldurayım ben de. Sıcak sıcak yiyelim soğutmadan. Evet, iftar hazırlığına başladım arkadaşlar. Bugün iftarda menümde etli nohut yemeğim var. Yanına normalde pilav da yapacaktım ama dünden mantım olduğu için Birol dedi ki, Özgür dedi pilav yapma. Zaten nohutu da fazla ıslamıştım. Yarın yanına ilave ya bulgur pilavı ya da pirinç pilavı yaparım. Şimdi pilav yapmayacağım. Ya yanına salata yapacağım arkadaşlar. Şöyle etim vardı. 2 paket buzlukta. Hatta bir paketini doğradım. Bir paketini de şimdi doğrayacağım. Çocuklarla ilgilendim. Şöyle sıcak su koydum. Bakın etimi de doğramaya başladım. Nohutumu yapacağım şimdi. Etli nohut var menümüzde. Birol da dışarı çıktı. Tatlı almak için. Bir de pide almak istedi. Biraz erken dedim. Daha sonra çıkarsın dedim. Çıkayım şöyle bir hava alayım dedi. Sen de yemeği halledersin Özgür dedi. Benim dedim yemeğim çok kolay. Bu yarım saatte pişer zaten. Yanında bir salata yapacağım arkadaşlar. Bir de havuç tarator falan da yapsam mı acaba? Böyle oluyor değil mi? Acıkıyoruz, susuyoruz.
Onu da yapalım, bunu da yapalım, şunu da yapalım diyoruz ama çok fazla da yenmiyor açıkçası. O yüzden ben şu yemeğimi bir halledeyim. Çocuklar da çok seviyorlar benim etli nohutu. Güzel bir etli nohutumu yapayım, etlerimi doğrayayım. Bir da gelir bakalım. Ne tatlısı alacak bilmiyorum. Kadayıf al demiştim ama dur bakalım ne alacak acaba. Gel aşkuşum. Ay nasıl sinir olduk arkadaşlar.
Yüzümden hep karanlık.
Anne.
Saati de ayarlayıver aşkı birazdan.
Elektrik gitti.
Elektrik şimdi geldi.
Şimdi geldi. Saat 18.36.
Saat kaç? 18.36. Düşünün yani ne yemeğimi gösterebildim. Çocuklar burada yemek yediler. Karanlık bir şekilde.
Telefon ışığını tuttum.
Telefon ışığıyla yemek yemek zorunda kaldılar.
Olsun yine de bir şey olmaz.
Evet. İnşallah tekrardan gitmez.
Belki bir arıza vardır.
Anne.
Hadi ye anneciğim. Şöyle dünden mantım vardı. Bunu şey yaptım. Dur bir dakika. Şu mantı şurada dursun. Elif yemeğini yedi. Şunları bir alayım şuradan bir dakika. Esilem de bitiriyor hemen etli nohutunu. Sonrasında ben de salatamı yapmıştım. Bir de çay suyu koydum. Şöyle baktım elektrik gelmeyecek. Çaydanlığa koymuştum. Şöyle güzel bir salata yaptım. Yanına pilav yapmadım arkadaşlar. Mantı da olduğu için. Şöyle bakın yemeğimi de göstereceğim. Şöyle sıcacık etli nohutum. Mis gibi dumanı üzerinde, hiç ısıtmama bile gerek yok. Şöyle kapağını kapatalım. İyi ki elektrikler de geldi yani. Heh. Bir bir tatlı almış Musluoğlu'ndan. Şöyle kadayıf istemiştim. Bakın. Şöyle kadayıfımızı aldı. Bir de pidemizi aldı. Hatta pidemizi de çıkartayım. Keseyim.
Şaka diyor.
Ramazan pidesi.
Bir de nar gibi.
Evet.
Ama soğumuş.
Soğusun olsun. Ay. Mis gibi gözüküyor.
Evet, ezanımız okundu. Ankara için iftar vakti ama amin aşkuşum.
Allah kabul etsin.
Ama arkadaşlar şu rezilliğimize bakın ya.
Elektrik yok şu an.
Elektrikler geri gitti. Tam yemekleri gösterdim. Salatamı, tatlımı gösterdim.
Şöyle tutabiliyoruz.
Heh, böyle iyi aşkuşum. Artık bu şekilde orucumuzu açacağız. Allah kabul etsin inşallah. Soframızı da şöyle bir göstereyim dedim. Yemeğimiz, pidemiz, salatamız, mantımız. Allah bereket versin.
Eline koluna sağlık.
Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin.
Ha.
Afiyet olsun bize.
Şöyle koyayım bunu da artık. Şöyle, şöyle mi dursun?
Aynen öyle.
Şöyle olsun.
Öyle çok karanlık olur.
Şöyle olsun.
Böyle yapalım artık.
Şöyle mum gibi dursun.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi. Görünüyor mu?
Görünüyorsun, iyisin. <laughs>
İyi.
İyi, fena değil.
Önce benim.
Karanlıkta iftarımızı yaptık.
Gözüküyorsun ama.
Gözüküyor mu?
Önce
Gözüküyorsun.
Çocuklar.
sensin.
Çocuklar da gözüküyorlar. Karşı da böyle bayağı ışıklı gözüküyor.
Karşıda hep elektrik var.
Gitti arkadaşlar.
Bu tarafta yok.
Evet, karşı tarafta yok. Ay var da bu tarafta yok dediği gibi bir olun.
Bizim sokağa baktık, herkes mumla iftar yaptı.
Uçaklar gitti ya o yüzden.
Evet, biraz zor oldu bugünkü iftarımız.
İlk iftarımız böyle olacakmış nasipte demek ki.
Aynen, çaydan bile bir şey anlamadık yani.
Ama o bir şey değil hani, ışık da ev soğuyor.
Çayımız da burada.
Bir yandan ev soğuyor.
Evet, o da var.
Kombi çalışmıyor. İnşallah bir an önce gelir de.
Birol aradı da 8.30 falan diyorlar.
Daha saat 7.30.
Bir saat falan var da. Dur bakalım, inşallah gelir. Böyle işte yemeğimizi yedik, iftarımızı yaptık.
Hayır. Kırmızı seni kırmızı.
Allah kabul etsin inşallah.
Dur ben geçeceğim.
Bizim de sizlerin de tutmuş olduğumuz oruçlarımızı.
Dur geçeceğim. Dur mavi nasıl?
Bizim ilk günümüz böyle geçti arkadaşlar.
Dur böyle atacaksın.
Biraz talihsiz oldu ama olsun, sağlık olsun.
Sen bilmiyorsun.
Şimdi oturduk.
Hadi sen ol. Hemen sana.
Birazcık da içeride dediği gibi bir olun soğudu tabii, kombi yanmadığı için.
Hadi.
İdare edeceğiz artık gelene kadar. Çayımızı içeceğiz.
Çayımız var.
Çocuklar da burada korkuyorlar. Biz balkona falan çıktık. Bir mutfakta oturduk. Esila hemen geldi, ben karanlıktan korkuyorum diye. O zaman dedik buradan ayrılmayalım.
Atlama atlama.
Allah'tan telefonumuzun da şarjları iyi de fenerimizi falan <laughs> açıp öyle oturabiliyoruz.
Dur şimdi ben de. Ama ben
Bugünlük bu kadar olsun.
sıra sen.
İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.
Gel gel diyor.
Bol bol yorumlarınızı bekliyoruz. Bol bol beğenilerinizi de bekliyoruz.
Gel. Hadi.
Şimdilik Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.